Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yarım yüz veya maske bedavaya nasıl yapılır bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma buradan abone olup zil butonuna basıp tüm videoyu seçerseniz en iyi videolardan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Bu videoyu da eğer beğenirseniz ve işinize yararsa like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Atabildiğiniz kadar yorum atarsanız gerçekten çok çok sevinirim. Bunlar benim için gerçekten çok önemli diyorum ve videoma geçiyorum. Ha bu arada gençler, Discord sunucumuz da var, ona da katılabilirsiniz. Onun da linki yorumlarda sabitlenmiş kısımlarda var. Ona da katılabilirsiniz. Burada ben de sohbet ediyorum, gördüğünüz gibi bir tane çocuk bana thumbnail fake atmıştı. Ona da buradan selam Onur Rek'te. Ben de burada sohbet ediyorum. Buraya gelirseniz de benimle de konuşabilirsiniz. Neyse, şimdi gerçekten videomuza devam edelim.
We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky.
Evet gençler, şimdi size bedava 200 pardon tek yüz nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle buradan aksesuar kısmından Hats'e geliyoruz. Siz bu arada sadece Hats'ten Evil Side yapabilirsiniz, haberiniz olsun. Onun dışında benim gibi başka face'leri de yapmak istiyorsanız buradan face seçip buradan yapmanız gerekiyor bu arada, haberiniz olsun. Onu da şimdi zaman kalırsa bir tanesini de gösteririm. Tamam, şimdi geliyoruz buna. Bu arada Photoshop'umuzu açalım. Açıklama kısmında Photoshop'un linki var dediğim gibi, onu indirmeyi kesinlikle unutmayın. Şimdi bunu geliyoruz böyle, buradan resmini çekiyoruz. Nasıl resmini çekeceğiz diye soranlar olursa da ekran alıntısı aracı diye bir tane program var. Her bilgisayarda vardır bu. Bunda birazcık zor oluyor. O yüzden ben buradan Lightshot'u kullanmanızı tavsiye ederim. Onu da şöyle aratırsınız, bulursunuz zaten. Bu çok kolay zaten kullanılması. Klavyenizden normal ses alma tuşuna basıyorsunuz ve böyle çıkıyor. Biraz bayağı kolaylık sağlıyor. Eğer yüklemeyeceksiniz de buradan yeniye basıyorsunuz ve böyle çekiyorsunuz. Tamam, ben şimdi böyle düz tutuyorum bunu ve fotoğrafını alıyorum. Tamam abi, şimdi bunun fotoğrafını aldığımıza göre bir tane de face lazım bize. Kataloğa tekrar giriyoruz. Buradan body parts'tan bir tane face seçeceğiz. Bunun ağzına uygun bir tane face almamız lazım. Hangisini seçelim? Hangisini seçelim? Bu kalsın. Bu güzel gibi. Bunu yapalım. Monster Smile yapalım. Buna geliyoruz bu arada gençler. Sağ tıklayıp resmi farklı kaydediyoruz ve bunu masa üstümüze 100 ne diyelim, Monster Smile diye, Monster diye kaydedelim. Ardından geliyoruz buraya. Ben deneme amaçlı bir şey yapmıştım burada, takmayın. Burada Monster'ı buluyorsunuz. Bulduk. Hemen. Ardından çektiğimiz resmi ben bir daha çekeceğim. Yanlışlıkla başka bir şey kopyaladım. Çünkü gel buraya Evil Side.
Tamam. Bunu tekrardan resmini çekiyoruz. Sonra CTRL'ye basılı tutup V'ye basıyoruz. Bakın geldim. Ardından bu sizde böyledir muhtemelen veya böyle de olabilir. Bunu seçiyorsunuz ve Evil Side'ı seçiyorsunuz tamamen. Üstüne birkaç kere tıklasanız oluyor. Şöyle her yerini seçtiğinizden emin olun. Sonra CTRL X diyorsunuz ve CTRL X dedikten sonra bu kayboluyor. Backspace'e basıyorsunuz, silme tuşuna basıyorsunuz ve tekrardan CTRL V yapıyorsunuz. Bu buraya geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu CTRL, bakın CTRL T, CTRL T'ye basarak bunu büyütüyorsunuz. Şöyle büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Hatta şöyle ağzın tam hizasını getirelim. Geri kalanını boyarız. Zaten simsiyah. Tamam, şu anda ağzın tam hizasına geldi. Şöyle şuradan itibaren seçelim. Şöyle birazcık desen katalım. Tamamdır. Bu arada bu şeyi de almaya göstereyim hemen. Size böyledir muhtemelen bu. Buna basılı tutup çokgen kement aracını seçiyorsunuz. Sonra buradan fırçamızı seçiyoruz. Buradan da siyah rengimizi seçiyoruz. Ve boyuyoruz. Boyamaya başlıyoruz. Boya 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 boya. Hıp hızlı hıp hızlı. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi yarısı siyah, yarısı normal face bir tane maskemiz oldu. Tamamen bedava yaptık bunu bu arada. Şimdi dosyadan farklı kaydete basıyoruz. Bunun ismini face olarak kaydedeceğiz. Dikkat, burası önemli bu arada. Bunun ismini face olarak kaydediyoruz ve buradan Photoshop yerine, bakın sizde böyledir. Photoshop yerine PNG olarak kaydediyoruz bunu ve kaydete basıyoruz. Ardından buralar zaten klasik değer YouTuber en az bir kere göstermiştir burayı. Roblox yazıyoruz. Roblox Player, bakın beyaz olan, mavi falan değil, beyaz olan. Dosya konumunu aç'a tıklıyoruz. Tekrar dosya konumunu açıyoruz bunu. Buradan Content, buradan Textures ve burada bir tane face var gördüğünüz gibi. Bu face'i değiştireceğiz şimdi. Gelin buraya alıyoruz bunu şimdi. Face'imiz nerede? Gördüğünüz gibi face'imiz burada. Bakın bunu boş yere atmanız gerekiyor. Eğer ki buraya atarsanız çalışmaz. Dosyaların içine atarsanız asla çalışmaz. Bunu alıp boş yere atıyorsunuz ve hedefteki dosyayı değiştir diyorsunuz. Ardından Roblox'a geliyorsunuz abi. Games değil pardon. Avatar'a tıklıyorsunuz ve benim gibi olmalı yüzünüz. Tamamen benim gibi olmuş. Şunu burada çıkartalım artık, kaç video öncesinden kalma. Clothing face değil pardon. Body face. Buradan şunu bile seçmeyin. Hiçbir şey seçmeyin bakın. Bir tane bile bir yüz seçerseniz olmaz. Böyle benim gibi smile olacak yüzünüz. Şimdi bir tane oyuna girelim. Neye girelim? Neye girelim? Jailbreak'e girelim.
Kasabilir bu arada, ekran kayıt moduna gireceğim çünkü oyun kayıt moduna şu an giremeyeceğim. Bug oluyor çünkü şu anda. Az önce denedim, o yüzden bug olduğu için oyun kayıt moduna giremeyeceğim. Şimdi kasacak, hiçbir şey yapamayacağım, kusura bakmayın. Ekran kayıt modu dediğim gibi arkadan da başka programlarda açık olduğu için kasacak, hiçbir şey yapamam. Tamam, şöyle hemen girsin. Hadi be kardeşim, ne kadar yarım saattir bekletiyorsun. Heh, tamam. Yüklensin şimdi şöyle. Gördüğünüz gibi abi. Suratımın yarısı. Allah, oyunum çöktü lan. Oyunum gitti şu an. Ben şöyle bir oyun kayıt moduna tekrar geçmeyi bir deneyeyim gençler. Yoksa olmayacak bu. Ha, düzeldi, tamam. Bir polis olalım. Şu anda gördüğünüz gibi yüzümüzün yarısı Evil Side oldu ve bedava bir tane de yüz aldık. Bence mükemmel oldu. Siz de kullanabilirsiniz. Hatta şimdi bunun farklı bir versiyonu göstereyim. Bu arada gerçekten çok güzel oldu. Ben bile beğendim yani. Bedava Evil Side mükemmel oldu bence. Tamam, şimdi çıkalım Roblox'tan, başka bir şey yapalım hemen. Onu da hıp hızlı göstereyim. Mesela ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Bir tane de bundan yapalım abi. Try on diyeceğim. Try off diyeceğim, pardon. Bunu böyle çekiyoruz. Zaten anlamışsınızdır artık. Hatta bunun üstüne bile yapıştırabiliriz. Aynı adımları tekrar şöyle aynı adımlar. Bir kere yaptıktan sonra zaten el alışkanlığı çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz siz de. Bunu kapatalım. Bakın mesela harika oldu. <laughs> Mesela arkadaşınıza troll yapmak isterseniz ben bu yüzü kullanırdım. Bunların da açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Bunları da koyacağım. Bunu da face olarak kaydediyoruz. Ben şimdi şunun ismini bir değiştirelim. Aa, gitmiş. Dur. Tamam, bunu face olarak kaydedelim. O dosyaya geri dönelim. Ben şu face'i kopyalayacağım. Dedim ya, açıklama kısmında linkini vereceğim. O yüzden bunu kopyalamam lazım. Şunu şöyle bir ismini değiştirelim. Face 1 yapalım. Sen gel buraya. Yeni face'imizi de atıyoruz buraya abi. Aşağı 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 lan. Heh. Boş yere attık bunu da. Tekrardan girelim Roblox'a. Dediğim gibi yüzünüzün olmaması lazım. Yüzünüzün olmaması çok önemli. Yüzünüz olursa kullanamazsınız. Tekrardan jailbreak'e girelim. Bunu zaten 10 saniyede yaptım neredeyse, gördünüz. Çok kısa bir sürede yapabilirsiniz bunları. Arkadaşlarınız da isterse tabii ki arkadaşlarınızla da yapabilirsiniz. Bu arada video hoşunuza gittiyse de bir like atarsanız gerçekten çok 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 mutlu olurum. Bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Şöyle hemen jailbreak'e tekrardan girsin bakalım. Biraz yavaş giriyor, kusura bakmayın. İnternetim o kadar iyi değil. O yüzden birazcık yavaş giriyor. Şimdi gene kasacak bir.
Evet. Ekran kayıt modunda olduğum için böyle oluyor bu arada gençler. Yoksa olmaz. Hemen polis olalım. <laughs> Ve gördüğünüz gibi <laughs> yüzümüz şu an <laughs> çok güzel. Ben çok beğendim açıkçası. Siz de kullanabilirsiniz. Bence harika oldu. Neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim o zaman. Allah'a emanet olun. Ve videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.